Sürüklemektir gençleri. Samsun'dan karanlığın üstüne doğmaktır öğretmen olmak. Önüne katıp cehaleti Ege'de sulara gömmektir. Berrak bir Türkçe'de öğretmen olmak. Diline, kültürüne sarılmaktır. Ay yıldız olup göklerde dalgalanmaktır. Sözün özü bir sevdadır öğretmen olmak. Yüreklerde vatan vatan atmak, damarlarda bayrak bayrak dolaşmaktır. Kılavuzum ve servetim bilgim, mesleklerin en onurlusu, en anlamlısı, en kutsalı, en gururlusu benim. Çünkü ben avukatın, doktorun, hakimin, çünkü ben mühendisin, şairin, işçinin, çünkü ben öğretmenin öğretmeniyim. Sevgili öğrenciler, biz Fatih İlköğretim Okulu öğretmenleri olarak sizleri hayata en iyi şekilde hazırlamak, insan olduğunun farkında olan, fikri hür, vicdanı hür kişiler olarak yetiştirmek istiyoruz. Öğretmenleriniz Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bu okulda da çiçekler toplayalım. Sizler diken olup ele batan, can acıtan değil, hoş kokusuyla etrafını mutlu eden insanlar olun. Ve yine istiyoruz ki dört A'dan Sıla hep gülsün. Beş B'den Melih hep umut vaat etsin. Yedi A'dan Yaren hep hanım hanımcık olsun. Sekiz A ise yaşıyorsak eğer umut vardır dedirtsin. Sayın meslektaşlarım, dilerim ki elleriniz hep çiçek kokar. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Söndür kopkoyu karanlıkları. Ellerin yüreklerimizde bahar. Yüreğin vardır öğretmenim. İçinde ne kötülük, ne karanlık, ne de kin. Sevgiyle, iyilikle, bilimle dolu. Hep vatan için çarpar yüreğin. Okulumuz öğrencilerinden Yasemin Aksoy ve Lara Toprakdelen şiirlerini okumak üzere kürsüye geliyorlar.
Öğretmenim duy beni. İlk sıraya oturduğumda bellemiştim seni. Sesin bugünkü gibi kulaklarımda. Bana şekil veren heykeltıraşımdın sanki, sen öğretmenim benim ruhum heykelimdin. Örnek aldım seni iyi yönlerinle, kendi kendimi eleştirdim de. Yine de sizin gibi olabilmek için inanın yeminler ettim bin kere. Bugün bile adını duyunca saygıdan önüme iyiliklerim. Sen gözü tok yüreği tek, sevilmeye layık canım öğretmenim. Gözlerinin içi gülerdi ders anlatırken, ödevini yapmayınca nasıl bütün bilinçli olsun.
Öğretmenim, arkadaşlarımı gördüm.